Sene iki bin elli. Astral seyahat insanoğlunun varlığından beri ilk kez bu kadar yükselişe geçmişti. Sene iki bin yirmi dünya koronavirüs tarafından ele geçirildi. Milyonlarca insanın enfekte olmasının yanı sıra dünya ekonomisi de çöküşe geçmişti. İşte o günlerde tüm restoranlar, kafeler, eğlence mekanları ve sosyal alanlar kapanarak bambaşka bir çağın kapısı aralandı. İnsanlık içinde bulunduğu en büyük salgından dolayı evlere kapandı ve gönüllü karantina oluşturdu. O günlerde yüzlerce meslek düşüşe geçerek yok oldu. Yok olan mesleklerden bir tanesi vardı ki çaresizlikten gelen mükemmel girişimciliğe son noktasını koyacaktı. Bugün sahip olduğumuz astral seyahat acentalarını ve tüm evreni gezebilmemizi onlara borçluyuz.
Hırsızlık. Yok abi, battık. Bitti hırsızlık. Eskiden ne güzeldi. Millet yazlığa giderdi. Bir misafirlik olsun, eğlence mekanı olsun. Hop girerdik evlere. Şimdi herkes evinde. İşler kesat kesat.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak şu dönemde kolonya yapsak parayı iyi vururuz ha.
Ya herkes yaptı onu ya. Eski usul arabalardan teyp mi çalsak lan? Olmaz. Bizim bu insanları bir şekilde evden çıkarmamız lazım.
E maske yapıp satalım, yazarız üstüne de nanoteknoloji. Nereden bilecekler? Yapıştır topu on liralık olan kumaşı. Aa, gerçi bunun da her yüz Türk'ten doksanı.
Satürn'le ters açı yaparak gerilen Merkür'ün Nisan ayında size girmesini istemiyorsanız seyahatlerinizi olduğu gibi iptal edip astral seyahate çevirmeniz şart. Bırakın bedeniniz yatağınızda kalsın ama ruhunuz sonsuz diyarlarda gezintiye çıksın.
Şimdi sırada günlük burç yorumları. İkizler Burcu her zamanki dengesizliğine devam.
Buldum.
Evet, tabii ki hanımefendi, çok tecrübeli hocalarımız eşliğinde. E tabi tüm ailenin birden seyahat etmesi ya da evde yalnız olmanız lazım. E konsantrasyon açısından tabi. Bir de kapılarımızı kilitlemiyoruz ki ruhunuz özgürce dolaşabilsin. Tabi. Yatağınıza uzanıyorsunuz. Uzak doğudan getirdiğimiz astral seyahat hocalarımızın talimatlarıyla bambaşka diyarlara yolculuk ediyorsunuz. Sizi gönderip biz de işimize bakıyoruz. Tamam, bugün akşama yazıyorum o zaman. Venüs'ün gücü sizinle olsun. Astral seyahat iyi yolculuklar diler. Alo Cavit, akşam on dokuzda adresi veriyorum, yaz. Cennet Sokak. Bir plazma, iki laptop ha. Geçen adamın ruhu bedenden tam ayrılmadan girmişsiniz eve, neredeyse enseleniyordu.
Evet, burada verdiğim mesaj: dış kapınızı kilitlemeyi unutmayın. Şaka maka birilerinin çıkıp da bu acentayı kurması lazım artık. Çünkü bugünlerde evden çıkmadan gezebilmenin tek bir yolu var. O da astral seyahat. Manitayla mı buluşacaksın? Ayrıl bedeninden buluş. Ya ayrıl, ayrıl da gel aşkısı. Bak vizyonsuzlar nasıl sevindi. Ulan uzaya çıkıyorsun, uzaya. Ne manitası şimdi, dur. En baştan söyleyeyim. Astral seyahatle lucid rüyayı karıştırmayın. Çünkü ikisi bayağı farklı şeyler. Lucid rüyada kendi zihninde yarattığın bir dünyada yaşarsın. Ama astral seyahatte zaten var olan başka ülkeler, kıtalar, hatta boyutlar arasında gezersin. Lucid rüya astral seyahatin aksine bilimseldir. Bilimselcileri şuraya alalım. Ya da şuraya. Bak anlatmışım daha önce. Astral seyahat bilim tarafından açıklanamıyor. Dolayısıyla da metafizik alanına giriyor. E nasıl olabilir ki diyenleri de şuraya alayım. Çünkü bizzat kendi astral seyahat deneyimlerimi anlattım. Ayrıca astral seyahat nedir, astral seyahat nasıl yapılır ve çıkış tekniklerinin hepsini de o videoda toplamıştım. Bu videoda dört konudan bahsedeceğim. Şamanların astral seyahate çıkabilmek için kullandığı D M T tam olarak nedir? D M T'nin zaman algısı üzerindeki etkisi nedir? D M T'nin tasavvuftaki yeri nedir? Evet, tasavvuf. Ve astral boyutta işler nasıl yürür? Astral seyahat yarı uyku halindeyken ruhun bedenden bazı teknikler yardımıyla ayrılarak serbest dolaşabilmesine denir. Biliyorsunuz artık bunu. Astral seyahat yapanlar bedeni ve ruhu arasında gümüş ya da mavi parlak bir göbek bağı olduğunu söylerler. Bu kordonla ruh ve beden asla birbirinden kopmaz diyorlar. İnşallah yani. Astral boyutta gezerken size rehberlik yapan bir varlığın olduğu söylenir. Eğer ki başka bir arkadaşınızla astral boyutta buluşacaksanız ve birinizden biriniz diğerinin astral boyutuna ulaşamıyorsa o varlık arkadaşınızı aynı boyuta çekebilir. Benim deneyimlerim istemsiz olduğundan bu tarz bir şeyle karşılaşmadım. Zaten karşılaşsam da nasfelak. Astral boyuttaki rehber varlık kendi gerçeklik boyutumuza çağrılmamalıdır. Hatta hiçbir varlık çağrılmamalıdır. Astral rehber astraldedir. Bu ne saçma bir cümle. Astral seyahatte olan astral seyahatte kalır. Metafizik bilmeden çağrılan varlıklar geri gönderilemez. İnançla imgeleyip de çağırırsanız bilmediğiniz etmediğiniz bir varlığı zorba bir şekilde yanınıza çekmiş olursunuz. İnsan bunu çok kolay yapabilecek güçtedir ve o varlık size kin besler, intikamını mutlaka alır. Ha düşünsene, evde oturmuş en sevdiğin diziyi izleyip yemek yiyorsun. Birden puştun teki seni ışık hızıyla kendi boyutuna çekiyor.
Geldiysen masaya üç defa vur.
Ve amına kodu.
Kimisinin astral boyutu fiziksel gerçekliğe çok yakındır. Kimisinin de astral boyutunda her şey düz ve tek boyutludur. Kendini geliştirmiş olanlar ya da istemsizce astral seyahat edenler astral boyutta kendini plazma olarak görür ve maddeye tesir edemez. Yani İstese duvarların içinden geçebilir. Astral boyutta hayal ettiğiniz her şey gerçekleşmeyebilir. Gerçekleşmesi için derin bilgi gerekir. Mesela elinizde bir kılıç hayal ederseniz birden kılıç belirmez. Titreşimi yüksek boyutlarda böyle bir olayın gerçekleşmesi mümkün sayılamaz. Çünkü enerjisel madde oluşumuna izin vermez. O boyut geçmiş zamandadır. Ama bunu lucid rüyayla gerçekleştirebilirsiniz. Elinizde ne hayal etseniz anında elinize verirler. Allah muhafaza. Geçmiş zaman şimdiki zamanki yaratıma müsaade etmez. Bu olay yalnızca titreşimi düşük boyutlarda gerçekleşebilir. Mesela astral düzlemde bir sopa yaratacaksınız. Sadece hayal etmek yetmez. Aynı zamanda elinizde bir sopa olduğunda hissetmeniz gerekir. İşin teknik kısmı astral boyut su elementi ve hayal gücünüzde hava elementi iken sopa toprak elementidir. Bu üç element yaratım gücü verir. Titreşimi yüksek boyutlarda su elementi geçmiş zamana hakimdir. Su sizdeki hava elementiyle etkileşime girse de toprak elementiyle girmez. Çünkü toprak elementinin titreşimi düşüktür. Burada yaratacağınız olaylar enerjisel olacaktır. Elinizde sopa şeklinde enerji yaratabilirsiniz. Sopayı yaratamazsınız. Çünkü toprak elementi uymuyor. En güçlü element olan ateşi kullanmanız gerekir. Oho, bir sürü teknik detay işte. Tüm bunlara girişmeden önce elementlerle iletişiminizi güçlendirmeniz ve şu dörtlüyü iyi tanımanız gerekir.
Ateş, su, toprak, tahta.
Tabii siz doğaya iyi davranmazsanız, havayı, toprağı, suyu kirletirseniz o iş yaş. At yere plastiği, sonra topraktan titreşim bekle. He oldu canım. Gelelim D M T'ye. D M T nedir öğrenince gaza gelip Eminönü'nde aktar aramayın. Ben size elliye bırakırım diyormuş. D M T ruh ve madde arasındaki köprüdür. Yani mavrasını yaptığımız astral seyahat ajantasının ta kendisi. Ruhsal bağlantıları nedeniyle ruh molekülü olarak da adlandırılır. Beynin tam orta yerinde bulunan epifiz bezi tarafından salgılanan psikedelik bir maddedir. Psikedelik ne? Psikolojik deli. Yok, o psikodelik. Bu psikedelik. Ruhu açığa çıkaran anlamına gelir. Yani bir tür halüsinojendir. Halis, halüson, halüsinojen, halüsinojen. D M T tüm canlıların ortak iletişim aracıdır. Telepatik iletişim ve ruhsal bağlantı bu molekül sayesinde mümkündür. Bazı bitkilerde yoğunluğu çok fazladır. Şamanlar dini ayinlerde transa geçmek için bu bitkileri kullanır. Ayahuasca'yı daha önce duymuşsunuzdur. Ruhsal deneyim yaşamakta zorlananlar ayahuasca sayesinde kestirme yoldan gider. D M T şamanlar için kutsaldır. Ayahuasca'ya da kutsal ayahuasca ya da tanrı gösterici derler.
İnsanın en büyük korkusu ölümdür ve şamanlar D M T sayesinde bu korkunun üstüne giderek Tanrı'ya ulaşmışlardır. Ölüm korkusunu yenmek olgusu dinlerin varoluş sebebidir. Çünkü tüm dinlerde ölümden sonraki hayat için yaşadığımız söylenir. Bunu biliyorsunuz. Bu molekülle girilen ruh haline İslam'da cezbe hali denir. Cezbe hali manevi anlamda çok aşama kat ettiği iddia edilen kişilerin girdikleri bir ruh halidir. D M T'nin tasavvufla ilişkisi ise Mevlana'nın en el hak kadehiyle bir yudumcuk içen sızdı Tanrı'nın şarabından şişelerle, küplerle içtim ben sızmadım lafıyla başlar. <laughs> O nasıl laf ya? Mevlana'nın burada sızmak olarak ifade ettiği ruh hali tam olarak cezbe halidir. Mevlana'nın kendini ve Tanrı'yı bulma arayışının bu yoldan olduğu söylenir. Hatta çok enteresan bir şey var ki D M T'nin doğada yoğun olarak bulunduğu bir diğer bitki Arundo donax'tır. Ney bu? Türkçesi kargı kamışı. O ney yani? Ne işte? Ne değil ney? Hani şu Mevlana'nın uğrunda kendini kaybettiği Mesnevi'nin ilk on sekiz beytinin adandığı ve ne kadar sembolik anlam varsa hepsinin yüklendiği enstrüman olan ney? Bunun tesadüf olduğunu düşünmüyorsunuz herhalde, değil mi? Ki düşünüyorsanız azıcık araştırıp şaşırmanız mümkün. D M T ile ilgili benim en çok ilgimi çeken kısım iki noktada miktarı en yoğun seviyeye çıkıyor olması. Yani doğum ve ölüm anında. İnsan madde aleme gelirken ve bu alemden ayrılırken D M T en yüksek seviyelerde, iki boyutun birleşmesinde rol oynayan önemli bir molekül yani. Ölüm ve doğum anı dışında ilginç bir nokta daha var. Rüyaların yoğun olduğu uyku evresi, yani R E M uykusu. D M T'nin doğal yoldan yükseldiği andır bu. Rüyalarda zaman algısı nasıl değişiyorsa astral seyahatte de zaman kavramı maddesel boyuttan çok daha farklı bir şekilde işlemeye başlar. D M T üzerinde yapılan bir araştırmada gönüllü katılımcılar sadece on beş dakika D M T etkisinde kalıp bin yıla yakın bir hayat deneyimi yaşadıklarını ifade etmişlerdir. Tüm bunlardan sizin kafanızda ne gibi yargılar oluştu bilmiyorum ama D M T doğum ve ölüm anında en yüksek seviyede oluyorsa, zaman kavramı da her boyutta farklı algılanıyorsa şu an içinde bulunduğumuz D M T etkisi altındaki yaşam belki de sadece bir andan ibarettir. Ama biz bu yaşamı madde düzeyinde yıllarca sürecek bir zaman dilimi olarak algılıyor olabiliriz. Ne konuştum be? Gene ne konuştum be? Hadi bakalım yatalım astrallere.
Darısı sana günlükleri.
Ne oldu? Yordu mu üst üste bilgi falan? Hoca bitir bitir.